Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre her yedi kişiden biri ruh sağlığı problemleriyle karşı karşıya. Peki bunun nedeni ne olabilir?
Maddidir yani. Tabii herkes maddi şey çekiyor böyle. Herkesi böyle kandırıp şükürle mükürle.
İktidar, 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 iktidar. Başka bir şey yok.
İktidar.
on iki bin liraya adam geçinirse ruhunu da kaybeder, evini de kaybeder, her şeyini kaybeder. Ya benim derdi seksen milyonun ruhu bozuk ya. Bir benimki mi ya? Şöyle bir dolan bakayım sen de.
Yani bana kalırsa şu anki bulunduğumuz durum, Türkiye şartları, birçok insan işsiz, ben de bu işsizlere dahilim. Ee, bunun gibi veriler yani etkiliyor ister istemez, psikolojimizi etkiliyor, ruh sağlığımızı etkiliyor. Ee, gerek maddi gerek manevi birçok faktör var. Tabii Türkiye'de yaşamamızın da büyük bir etkisi var. Hani beyin göçleri olmasın diyoruz, bunun için uğraşıyoruz ama bunun için ülke, iktidar hiçbir şekilde elinden geleni yapmıyor ki. Hani bunun için ne yapabiliriz, nasıl e, buna bir çare bulabiliriz? Bana kalırsa bu şekilde.
Geçim sıkıntısı, stres budur, başka ne olabilir?
Kesinlikle ekonomik sıkıntı ve işsizlik.
Ya sıkıntıdan, sıkıntıdan.
Neyden olabilir?
Kendi sıkıntısı ev içi. Ta bundan iyi bir devlet olmaz, böyle millet de olmaz. Hep iç hastalığı kendinden. Sıkıntı.
Ekonomiden kaynaklanıyor kanaatindeyim. Ekonomi tabii ki ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Geçim derdi. Bende de var bipolar. <laughs> Ekonomiden kaynaklanıyor.
Bunun nedenini bilemiyorum. Bir şeyler olur elbet.
Maddi, manevi yani böyle yani ne diyeyim sıkıntı yani şimdi ev kiraydı bilmem şuydu buydu diye dersen bundan tamamen sıyrılır. Yine Dubai'de ki yani kafa sıyrık vaziyette dolanıyorlar. Kendi kendine gülerek gidenler mi? Ya ne diyeyim hangisini dersen hepsi var yani. Sadece Sivas olarak değil seksen bir vilayette bütün komple hususu bak araştır hepsinde de aynı sıyrıklık var yani.
Siz ne diyorsunuz?
Ben huzursuzluktan diyorum.
İşte ben
Evladından, çevresinden, bunlardan yani meydana gelen bir hastalık ben bildiğim kadar. Eski eşimi kaybettim. Sonradan bir hanımla evlendik.
Şimdi
velhasıl beni çok yıprattı, harcattı. Ondan sonra bıraktı gitti. Ondan bir çocuk var şimdi on sekiz yaşında. Beni dinlemiyor. Yani ne bileyim ne bana karşı koyuyor. Beni elinden gelse dövecek. Beni soyup soğan ediyor. Bankaları boşaltıyor. Şeyimi biliyor, şifremi. Velhasıl huzursuzum.
Nedeni işte dünyalık. Dü- dünyaya aldandı, millet gidiyor yani. Böyle ahiret yokmuş gibi, cennet cehennem yokmuş gibi. Yani hep böyle koşturmaca, ölmeyecekmiş gibi.
Kendilerine dikkat edecekler. Kendi sağlığını önemli, önemli düşünecekler. Kendine düşünmese ben de hastalanırım, sen de hastalanırsın, kardeşim de hastalanır.
Hepsi hastaları. Kendini düşünecekler kardeşim.
Nedeni kar yağdı, rahatladık, huzur oldu, kar yoktu. Her taraf sıcak veya şeydi, soğuktu. Şu an için kar yağdı. Biraz rahatlama şeyimiz oldu yani.
Ruh sağlığı sizce hava koşullarından mı kaynaklı?
Tabii tabii, tabii bir de stres, geçim derdi. Milletin yani bu konularda sıkıntıları çok oluyor.
Bunun nedeni tabii ki ekonomik durumların bozuk olması. Ekonomik durum bozuk olunca aile reisleri olsun, hanımlar olsun çalıştığı zaman evine yeterli para maddi sağlayamadığı için evde çeşitli geçimsizlikler oluyor. Depresyona giriyorsun, ruh sağlığın bozuluyor, çoluğunun çocuğunun gözünün düştüğü hiçbir şey alamıyorsun. Yani maddi sıkıntı çekiyorsun. Tek şey bu.